Oh my god, I didn't know when it started. Şu an güneş gözlüğüme rağmen net bir şekilde göremiyorum ee, ekranı. <laughs> Hava o kadar sıcak ve güneşli ki çok seviyorum ama biraz fazla sıcak ve terleten bir hava olduğu için de sinir oluyorum. Her neyse. Şu an e, minibüse binmeye gidiyorum. Çünkü alışveriş merkezine gideceğim. Aslında yürümeyi planlıyordum ama bu sıcakta yürümek istemedim. Ve aslında minibüse de binmek istemedim. Çünkü minibüsler şu an çok pahalı. Ama terleyeceğime minibüse binerim dedim. Ve doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Ay şu an o kadar komik ve garip duruyorum ki. Şimdi tek başıma date yapmaya geldim Espressolab'e. Ve burada video çekmeye çok gergin hissediyordum gelene kadar ama şu an daha iyiyim ve relaxım ama halen gerginim. Şimdi önce tatlı yiyeceğim. Sonra yavaşça kahvemi içeceğim ve sonrasında biraz günlük yazıp biraz da kitap okumak istiyorum. Bugün olabildiğince verimli ve beni mutlu eden şeyleri yaparak geçirmek <laughs> istiyorum. Brownie yiyorum ama çok tatlı geldi ve bitirebileceğimi düşünmüyorum ama çok lezzetli. Ne zaman espresso latte tatlı yesem gerçekten kişilik yani. Doğum günümde de Ecenur bana bir Red Velvet pastası ısmarlamıştı ve o zaman da gerçekten çok fazlaydı bir kişi için. Bu böyle oldu. Bir de bunun pembesini deneyeceğim burada. Aynısının pembesi var. Bir de böyle kalın kumaşlı bir beyaz tişört buldum ve yazın bence mükemmel olur diye alacağım bunu. Ne diyorsunuz? Bence tatlı oldu ya. Beğendim bunu bir. Bu da böyle pembesi. Çok ten gibi durdu böyle, bilemedim. Ama çok tatlı bir modeli var. Hmm. Tada! <laughs> O kurdele tişörtlerden çok emin değilim. Neden? Çünkü rengi karar vermedim. O yüzden ikisini de aldım. Karar vereceğim ve beğenmediğimi geri getireceğim. Çünkü yani <laughs> çünkü neden olmasın. Evdeyim görebileceğiniz üzere. Ben eve dönerken annemler beni alışveriş merkezinden aldılar. Ve ondan önce D N R'a gittim ve reyondaki kitapların büyük bir çoğunluğunun bende olmadığını fark ettim ve biraz böyle dedim ki ah, bu kitapların hepsini almam lazım. Ama sonra evde okumadığım bir sürü kitabım olduğunu hatırladım ve bu planımdan vazgeçtim. <laughs> Ama Yani okuduğum zaman yeni almak istediğim pek çok kitap var. Özellikle Lean Painter diye bir tane yazar var. Onun ben filmlerden daha güzel ve Bay Yanlış Numara kitaplarını okumuştum. Şimdi iki mi? Üç tane mi? İki tane daha galiba yeni kitabı var. Bende olmayan, onları alıp okumak istiyorum. Çok tatlı, çok güzel bence yazıyor kurgularını. YouTube'dan video izliyorduk. Ee, ailemle beraber tatile gitmek, oh, tatile <laughs> gitmeyi planlıyoruz. Ama nereye gideceğimizi tam olarak bilmiyoruz ve e, gidebileceğimiz yerlerdeki çekilmiş vlogları izleyerek biraz fikir çalı böyle <laughs> bir dakika ne diyorum ben? Biraz fikir edinmeye çalışıyorduk. Ee, yani birkaç yeri gerçekten çok beğendik ancak halen kesin net bir planımız yok. Ama işte edinmeye çalışıyoruz halen. Daha iki haftamız falan var yaklaşık ve gerçekten bu tatilde çok fazla video çekmeye çalışacağım. Böyle bir sürü video çekmek istiyorum bu tatilde. Umarım gerçekten güzel geçer ve pek çok da içerik çıkarabilirim umarım. <laughs> Planım o yönde. Şu anda sırf ışıkla böyle net gözükeyim diye böyle çok saçma duruyorum koltukta. Hepsi videonun kalitesi için arkadaşlar. Telefon niye bu kadar dibine giriyorum bilmiyorum ama olsun. Odama çıkacağım. Nur dedi ki biraz oyun oynayalım. Ben dedim ki neden olmasın. Odama çıkarım, üstüm başımı değiştiririm biraz. Şu an üstümde gördüğünüz tişörtü son videoda almıştım ve geçen videoda bir haul yapmayı unuttum. Bu yüzden e, şu an göstereceğim. Bu yine H and M'den. E, H and M'in çocuk reyonundan aldığım bir tişört. Burada Love Rome. Daha hiç gitmesem de bence çok tatlı bir tasarımı var ve buna aşırı uyumlu olacak bir tane de ayakkabı aldım Bershka'dan. Onu daha sonra gösteririm. Bununla kombin yaptığım bir gün. Bu arada ışık çok e, güzel vurmuyor şu an. Özür dilerim bu yüzden. Ancak odamda en net bu şekilde çekebiliyorum videoyu. Şimdi diğer tişörtümü göstereceğim size, bekleyin. Onu da yine e, geçen videoda H and M'in yine çocuk reyonundan almıştım. Hemen giyip geliyorum. Şimdi çocuk reyonunda gezerken bir anda bu tişörtü gördüm. Gördüm. <laughs> Gördüm. Üzerinde de Yes and yazıyordu. Ben dedim ki hmm, Ariana Grande şarkısı falan. Hatta orada şakasını yaptık. Sonra tişörtün arkasına bir baktım. Şu an gösteremeyeceğim. Çıkarttığımda gösteririm. Ama gerçekten Ariana Grande koleksiyonuymuş ve gerçekten Yes and'in tişörtüymüş. Öylesine şakasını yapmıştım ve gerçek çıktı. Ve bunu da aldım. Bu da böyle yine bir crop top. Aslında crop olmayabilir belki çocuklar için ama benim için bir crop top. Ve bu da böyle çok güzel üstüme oturan bir tişört. Böyle sırtında da hiçbir şey yok. Dümdüz siyah. Bu ikisini aldım. Bugün aldıklarımı da gösterdiğim için onları bir daha göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Şu an ışığın yakınında olduğum için kamera daha güzel çekiyor ve bu yüzden <sighs> Oturup biraz konuşalım. Ne konuşalım? <laughs> Aslında çok da konuşmak istemiyorum. Çünkü nedenlerini açıklayayım size. Bir, bu videoyu bilgisayarda editlemek istiyorum. Çünkü e, iki sebebim var aslında. Bir numara, e, geçen videoda ufacık bir şekilde en sonunda bahsetmiştim. Telefonumu yenilediğim için kullandığım edit uygulamasında renkler olduğundan farklı yükleniyor kaliteli video çekerken. Böyle bir saçmalık var niyeyse. Hani videonu kaliteli çektiğim için aslında aynı şekilde yüklenmesini bekleyen insan ama öyle olmuyor. <laughs> İkinci sebep de açıkçası birazcık da bilgisayarda editlemeye alışmak istiyorum. Çünkü gelecekteki benim en büyük hayallerimden birisi herhangi bir Mac bilgisayar alıp Final Cut Pro isimli uygulamaya sahip olmak. Çünkü e, yani en azından YouTuber'ları takip ediyorsanız ve hangi uygulamalarla editlediklerini merak ediyorsanız büyük bir çoğunluğu Final Cut Pro kullanıyor ve bu yüzden açıkçası ben de biraz kullanmak istiyorum. Aynı zamanda da e, Final Cut Pro'da yapabileceğiniz gerçekten çok fazla şey var. Bu yüzden de çok istiyorum. Böyle pek çok video üst üste koyabiliyorsunuz. Farklı farklı şablonlar var. Onları test edebiliyorsunuz ve yani birazcık da hayal gücünüze kalmış gerisi. Bu yüzden çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden de biraz bilgisayarda video editlemeye alışmak istiyorum. Ancak şöyle bir problem var. Bugün salı ve benim yarın video yükleme günüm. Yani bir gecede videoyu yüklemem <laughs> lazım. Bitirip, edit bitirip ve daha önce bilgisayarda neredeyse hiç editleme yapmadığım için beni biraz sınayacak. Ama olsun. Herhangi bir zarar gelmeyeceğini düşünüyorum. <laughs> e, Nur'la oyun oynadıktan sonra bunu okuyacağım. Bu kitap ne? Evet, bu yine Holly Jackson'ın İyi, İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi adlı kitabın devam kitabı, ikinci kitabı. Bu üç kitaplık bir seri ve bunları gerçekten <laughs> e, bir an önce okumak istiyorum. Çünkü bence fazlasıyla heyecanlılar ve ben ilk kitabı iki günde bitirdiğim için açıkçası hani ne kadar sevdiğimi anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu kitap ilk kitaba göre daha çok böyle aralarda görselleri falan filanı var gibi sanki. Belki okuması daha kolay olur gibi geldi bana. Ama bilmiyorum. Önemli olan benim için okumasının kolaylığından çok hikayenin akıcılığı. Çünkü hikaye aktığı zaman okuma ne kadar zor olsa da bir şekilde gidiyor yani. <laughs> Şu anki planlarım bunlar ve şu an hava çok sıcak. Ve telefonumun şarjı da yirmi kaldığı için ve ben de telefondan kayıt yaptığım için kaydı kapayıp e, telefonumu şarjlayacağım. Ve fan açacağım çünkü dediğim gibi hava çok sıcak ve ben eriyorum burada. Bu kadar. Burada şu an saçım çok güzel gözükmüyor. Özellikle şu. Şu benim keşke hep saçlarım yani ikisi de öyle olsa keşke ama değiller. Ama bu çok hoşuma gitti. <laughs> Selam, şu an ciddi manada bok gibi gözüküyorum ve <laughs> biraz ağladım. Çünkü size olayı anlatacağım ve bence siz de çok güleceksiniz. Telefonu biraz böyle bir dakika. <laughs> Şimdi size olayı anlatıyorum ve siz de gülün biraz lütfen. Şimdi ben telefonu kullanırken böyle iki tane çizgi gördüm telefonda ve böyle bu çizgiler böyle yeşil ve pembe, tamam mı? Ben ciddi manada bir böyle panik atak geçirdim, fenalık geçirdim. Yani dedim Allah'ım dedim hani telefon bozuldu mu, ne oldu? Ben telefon alalı iki hafta bile olmadı çünkü.
Resmen kriz geçiriyorum. Her neyse. Ondan sonra <laughs> ben ciddi manada kriz geçirirken gittim işte babamla konuştum falan biraz. E, dedik hani telefonu ne yapacağız? Geri götürelim mi? Baktıralım mı falan. Sonra ben ağladım, geldim odama geri. Bir kafayı yiyeceğim. Hani diyeceğim diyorum ki bu telefon daha yeni, nasıl bozulabilir? Nasıl ekranına bir şey olabilir? Koruma ekranım çizilmiş. Nasıl çizildi bilmiyorum. Ama böyle iki tane dümdüz çizgi var garip bir şekilde. Ve hani ben şakasız panik atak geçirdim. Hani böyle hani böyle delirdim ciddi manada. <sighs> Çok kötü dakikalardı ve telefona bir şey oldu sandığım için ağladım bayağı. Her neyse, bu hikayeyi anlatıyorum. Çünkü az önce ağlayarak telefonuma işte şöyle şöyle oldu, İşte telefonu geri vermem gerekebilir falan diye bir video çektim.
Selam. Şu an bunu çekiyorum çünkü e, telefonumda neden bilmediğim bir şekilde ekranda iki tane çizgi var. <laughs> Ekranın kendisinde. Ve daha ben bunu alalı yani iki hafta olmadı düşünün.
Ben yenisini çekeyim dedim en iyisi. Hani olayın gerçeğini anlatayım biraz size, benim salaklığıma gülün. Ben de videoyu bitireyim. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün çok istediğim gibi bir e, solo date olmadı ama ileriki zamanlarda daha iyilerini çekeceğim umarım. Yani çekmeyi umuyorum. <laughs> Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.